Örnek olarak ürettiğim bir videoyu sizlere göstereyim ve ardından devam edelim. Bakın arkadaşlar, çok basit bir komut ile, şu komut ile bu 8 saniyelik videoyu oluşturdum. Her şeyiyle, yani tamamen sesiyle, görüntüsüyle muhteşem bir video olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada veo 3'ü nasıl kullanabilirsiniz? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ben Google AI Pro aboneliğine sahibim. Google AI Pro aboneliğinde Gemini üzerinden ya da Flow üzerinden buradan ben bu veo 3'ü kullanabiliyorum. Şimdi bir Google AI Pro aboneliği var, bir de Ultra aboneliği var. Google AI Pro aboneliği biraz daha ucuz diyeyim arkadaşlar. Ultra aboneliği ise çok daha fazla. İsterseniz buradan girip Google AI Pro'nun avantajlarına bakabilirsiniz. Gemini uygulaması, Chrome'da Gemini, Notebook LM, hepsini burada kullanabiliyorsunuz. Ayrıntıları buradan görebilirsiniz. Şimdi şeye girdiğiniz zaman, örnek olarak Gemini'ye girdiğiniz zaman Gemini'nin alt tarafında bakın veo 3 ile video üretin diye bir bölüm var. Buraya gelirsiniz arkadaşlar. Ücretli dediğim gibi aboneliğiniz varsa buraya İngilizce komutu yazdığınız zaman size bu şekilde videoyu oluşturacaktır. Yani bu çok basit bir şekilde bu videoyu oluşturabilirsiniz. Bir tane daha video oluşturalım isterseniz. Şimdi rüya gören bir robot şeklinde bir video oluşturmak istiyorum. Bunun için metni oluşturdum arkadaşlar, İngilizce metni. Şu şekilde şu an Gemini üzerinde komutu giriyorum. Videoyu oluşturmasını istiyorum. Bakalım bize nasıl bir video oluşturacak. Bu oluştururken, video oluştururken sizlere daha önce oluşturmuş olduğum videolardan bir tanesini göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şurada yanlış yapmayalım. Çünkü sesle ilgili problem yaşadık daha yeni. Şimdi mesela daha önce şu şekilde video oluşturdum arkadaşlar.
Zeki Demirci'nin yapay zeka kanalı şahane.
Bu şekilde bir video oluşturdum.
Tamamen anlaşılır anlatıyor.
Son videoda ne inceledi?
Karşılıklı diyalog var ortada.
Sorayı.
Bu videoyu geldim Canva üzerinde şu şekilde entegre ettim arkadaşlar.
Zeki Demirci'nin yapay zeka kanalı şahane.
Kendi fotoğrafım üzerine ya da sizler oluşturmuş olduğunuz metne uygun
Tamamen anlaşılır anlatıyor.
Son videoda ne inceledi?
videolara bu oluşturduğunuz diyalogları da entegre edebilirsiniz.
Sorayı.
Yani burada açıkçası veo 3'ün güzel tarafı tamamen sesli bir şekilde, entegre bir şekilde bunları
Zeki Demirci'nin yapay zeka kanalı şahane.
Tamamen anlaşılır anlatıyor.
oluşturabiliyorsunuz ve kendiniz düzenleyebiliyorsunuz.
Son videoda ne
Şimdi bunu geçiyorum. Tekrardan buraya dönüyorum. Bakalım videomuz oluşturuldu mu? Videomuz daha oluşturulmadı. Şimdi burada video oluştururken şuradan da bahsedeyim. Birazdan zaten buraya ayrıyeten giriş yapacağım. Bakın Flow var. Yani burada yine Flow üzerinden de bu videolarınızı Google Pro aboneliğinizle oluşturabiliyorsunuz. Benim oluşturmuş olduğum, daha yeni oluşturmuş olduğum bir video var. Bunu birazdan yine oluşturacağız arkadaşlar. Büyütelim isterseniz bir bakalım burada. Tabii nereden büyütüyoruz? Evet, buradan büyütüyoruz. Şimdi ses açık mı? Evet, açık. Şimdi tıklıyorum. Bakın şöyle bir Video oluşturuldu. Aslında burada verdiğim komut şu şekildeydi. Kızağa binerek kaçmasını istemiştim ama burada tabii şeyle anlaşamadık. Yani Flow ile anlaşamadık. Bu şekilde bir video oluşturdu. Birazdan yine Flow üzerinde bir video denemesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrardan geriye dönüyorum. Gemini üretti mi? Hala üretmedi. Bugün video üretiminde biraz yavaşlık söz konusu. Bu arada ciddi anlamda Google Notebook LM olsun, Gemini olsun, veo 3 olsun, bunlar hayatınızın merkezine oturacak uygulamalar arkadaşlar. Bu oluştururken Deep Research'tan bahsetmek istiyorum. Yani ChatGPT'nin de kullanmışsınızdır. Google'un bu Deep Research'ü de harika. Deneyebilirsiniz. Sizin için web'de derin araştırmalar yapacaktır ve bu araştırmalar sonucunda size muhteşem raporları isterseniz metinsel anlamda, isterseniz sözlü anlamda bunları sunacaktır. Bu arada videomuz oluştu. Videomuzu bir seyredelim. Burada bu arada açık video varsa kapatalım çünkü sesi rahatsız ediyor. Şimdi böyle bir video var. Tıkladım.
Am I really just a machine?
Evet, böyle bir video oluşturdu.
Am I really just a machine?
Verdiğimiz metin şuydu. Robot rüya görür, işte rüyasında gördüklerinizi görür şeklinde, ardından uyandığında bir gözyaşı süzülür şeklinde bir metin vermiştim.
Am I really just a machine?
Şimdi burası bu şekilde. Pro'da bu şeyde, Gemini'de bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Şimdi şeye gelelim. Buradan Flow'a tekrardan gelelim. Flow'a geldim. Flow'da yeni proje diyorum tabii ki de. Yeni proje dedim. Burada Flow'da metinden videoya, karelerden videoya seçeneği mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda Flow'da burada sağ tarafta ne kadar kredinizin kaldığını görebiliyorsunuz. Bakın benim bir Pro üyeliğim var. 510 yapay zeka kredim kalmış. Buradan direkt başladığınız zaman Flow'da 1000 krediyle başlıyorsunuz. Yani Pro'da veo 3 ile video ürettiğinizde sizden 100 kredi çekiyor arkadaşlar. Bakın burada normalde 1 seçili Fast. Neden? Çünkü veo 2 ile VO3'ü seçtiğimde bakın 100'e çıkıyor. 100 kredi çekiyor. İsterseniz veo 2 ile ürettiğinizde dediğim gibi 10 kredi şeklinde çekiyor. İşlem başına çıkış sayısını ben 1 yapıyorum. 1 şeklinde kalıyor. Şimdi burada metinden videoyu denemiyorum. Karelerden videoyu deniyorum. Burada karelerden video ile veo 3 ile daha yeni oluşturmuş olduğum. Daha yeni oluşturmuş olduğum o görsel var ya, kendimin o görseli tekrardan buraya ekleyeyim. Bakın karelerden dedi. Ben buraya geliyorum. Hatta şunu sileyim, tekrardan ekleyeyim. Buradan yükle diyorum.
Resmimi buraya tekrardan yüklüyorum arkadaşlar. Bakın kırp ve kaydet diyorum. Resmimi buraya yükledim. Şimdi buraya resmi yükledikten sonra bu arkadaşa bunu kendim bu sefer çok iyi ifade etmeliyim ki videoyu düzgün şekilde oluştursun. Şimdi buna biz kendimizi ifade edelim. Evet arkadaşlar, resmimizi girdik. Resmimizi girdikten sonra burada metnimizi de girdik. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Burada tekrardan bakalım. Evet, veo 3 seçili. Oluşturmaya başlayalım. Bu arada 100 kredi düşecek arkadaşlar. Onu da tekrardan söyleyeyim. Bekliyorum. Evet, videomuz oluştu. Videomuzu şöyle büyütelim arkadaşlar. Burada izleyelim isterseniz. Şöyle başa alıyorum. Böyle bir video oluştu. Bu şekilde bir video oluştu. Tabi daha düzgün komutlar ile, metinler ile çok daha iyi videolar sizler oluşturabilirsiniz. Şimdi veo 3 bu şekilde video oluşturabiliyor. Dediğim gibi tamamen sizin verdiğiniz komutlara göre video oluşturacaktır. Şimdi burada şu var. Şu güzellik var. Sahneye ekle var. Burada sahneye eklediğiniz zaman bu artı tuşuna bastığınızda, evet, şuradaki artı. Basamıyorum. Niye basamıyorum? Evet, artıya bastığımızda uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha önceki videoyu uzatmıştım. Bir önceki videoda ama şimdi bunu şu örnek üzerinden göstereyim. Neredeydi o? Neyse arkadaşlar, bunu ayrıyetten göstereceğim. Uzattığınız zaman buradaki videoyu devam ettirebiliyorsunuz. Bunu mesela şu şekilde ya arkadaşlar. Bunu tamamen bu videoya entegre şekilde bunu devam ettirebiliyorsunuz. 8 saniye 8 saniye şeklinde. Burada bununla uzatıp devam edip tutarlı bir şekilde videoları oluşturabiliyorsunuz. Buradan yine komutu buradan girebiliyorsunuz. Aynı zamanda malzemelerden video var. Şu an Pro'da bu yok. AI Ultra aboneleri tarafından kullanılabiliyor. Dediğim gibi ücretli ciddi anlamda fazla bir üyelik Pro'ya göre. Onu da yine araştırabilirsiniz. Bizler de bir şekilde fırsatını bulabilirsek sizlere göstermeye çalışırız arkadaşlar. Bu şekilde burada Flow ile videolarınızı üretebiliyorsunuz. Evet, birinci videomuz burada. Daha önce videodan önce oluşturmuş olduğum video burada. Şu an oluşturduğumuz videoda daha iyi anlaştık. En azından orada kızağa bindi ve devam etti. Diğer videoda zaten sizlere gösterdim. Bu şekilde burada videolarınızı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi aynı zamanda oluşturduğunuz videoları da şuradan tıklayıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar Zaten indirme işlemi klasik. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde Gemini üzerinden ve Flow üzerinden veo 3 ile videolarınızı üretebilirsiniz. İlerleyen günlerde tabii bu 8 saniye sınırlı kalmayacaktır tabii ki de. Sınırı artıracaklardır ama şu an için 8 saniye şeklinde teker teker videolarınızı üretebiliyorsunuz. Eğer ki Flow üzerinden veo 3 ile üretirseniz 100 kredi çekiyor sizden. Veo 2 ile üretirseniz 10 kredinizi alacaktır arkadaşlar. Bu şekilde sizler de deneyebilirsiniz. Burada bu videoyu bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı. Aynı zamanda yorumlar bölümünden bu Flow ile Gemini ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olursanız da bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.